katı. Ben de seni takip ettim.
Senince bir öne geçebiliriz.
Oldu.
Muratçı, Murat Kürekçi.
İki anlarsak çöpe sokacağız. İki katı 1K, 1K, 1K yapalım. 1K. İki katı chat. 40 saniye arkadaşlar, 40 saniye. Ne oldu seninkilere? Ne oldu eziklere?
Miran hoş geldin Miran. Boş konuşuyorsun. Biraz sonra öne geçeceğim zaten.
Uğur'um teşekkürler. Bu adamı diyor kanaldan beri sevmiyorum diyor. Çöpe sokacağım onu diyor. İki katı babyler, iki katı, iki katı. Yapalım şu anda iki katı. Şu adamı çöpe sokalım.
Bir para yağmuru gelse geçeriz biliyor musunuz arkadaşlar?
Geçersiniz.
Bir para yağmurumuz var mı? Bir para yağmuru ya.
Öyle o zaten Uğur.
Bir para yağmuru var mı arkadaşlar?
Öyle olduğu için boşadım zaten.
Sen kimsin beni boşayacaksın lan? Boş boş konuşma. Ben seni boşadım. Bir tane para yağmuru atar mısınız arkadaşlar? Bir para yağmuru. Bir para yağmuru gelir mi? Şunları yenelim.
Kamil. Kamil. Kamil bir el at Kamil.
Bir 500 puan gelse yeneceğiz ya. 500 puan ya. Bir para yağmuru ya. Gelse alacağız arkadaşlar. Bir para yağmuru ya.
Bize 500 gelsin çöpe sokacağız. Bir de öyle bakmak lazım.
Hanımcığım var mı 500 puanımız? Zerrin Hanımcığım. Yok herhalde. Memo! Akıllı tavşan Memo! Akıllı tavşan Memo! Memo
Balık değil miydi ya?
36 level. Diyarbakır Ankara. Memo bir para yağmuru atarsan geçeriz kral şunları. Bir para yağmuru gelse yeneriz arkadaşlar. Bir para yağmuru. Var mı bir para yağmurumuz?
Meraklıyım ya evet. Nuh Öz hoş geldin Nuh.
Yeniliyoruz canlar ya. Yok mu kimsemiz bir para yağmuru atsın?
Senin hayatı yenilmek de geçti oğlum. Bana yenilmek de geçti senin hayatın.
Çok boş konuşuyorsun ha.
Teşekkür ederim Uğur'cum, cebine bereket.
Çok boş konuşuyorsun.
Cansın.
Ne attı Uğur Uğur dedi. Gidiyor mu?
Eşi var oğlum, millet çalışıyor. Ay yeniliyoruz Uğur.
Hadi Zerrin be.
Cüneyt hoş geldin Cüneyt.
Hadi Zerrin be. Vur be eldivenin içine atıp be. Eldiveni attın da boşa attın Zerrin.
Ya ben de zannettim geçecekler ya.
Geç attın kız. Kız geç attın kız.
Ne attı? Donut mu attı?
Yok ayıcık attı.
Eldiven attı. Ayıcığı da geç kaldı. Yani birazcık erken atsaydı geçebilirdim.
He he. Rüyanıza ya tutar ya tutmaz.
Ya boş ver, boş konuşma lan.
Biz gayet dolu konuşuyoruz. Hep geçiyoruz seni. Yıldık seni geçmekten.
Saatlik kaçtasın sen?
Saatlikte değilim ben.
Değilsin bile lan. Ne konuşuyorsun lan?
Yasin hoş, sen saatlikte misin ki?
85 7'deyim.
E sen kaç kaldın ki?
Ya, 87'deyim. Gir bak istiyorsan. Gir bak, saatliğe gözüküyor orada. Saatliğin üstüne bas. Saatlik sıra.
87'ye bineceğim. Sanki saatlik bir de arası satayım.
Arkadaşlar bir tıklar mısınız? Zerrincim teşekkür ederim hanımefendiciğim. Zerrin Hanımcığım.
Zerrin deyip deyip duruyorsun. Ne attı o Zerrin sana Allah aşkına? Ne attı ya?
Profil isminiz çok güzel Zerrin Hanımcığım. Kuş gibi uçuyorsunuz maşallah.
Kuğu gibisiniz. Zerrin Hanım.
Profesör Tokyo hoş geldin.
Hiçbir şey atmadı. 100 puan attı. Zerrin Zerrin deyip duruyor. Benim yerimde olsa Uğur'u kafasının başının üstüne koyar. 4 gül.
Lan Uğur ne attı lan, Uğur ne attı? Uğur ne attı? 4 tane gül arkadaşlar. 4 gül. 4 gülümüz var mı arkadaşlar?
4 tane gül yapar mıyız arkadaşlar?
4 gül arkadaşlar.
Oo yapıyoruz. Barış, GO teşekkürler. 2 gül daha.
4 gül canlar.
Gölge, gölgeme bak. 24 level içinden geçmeye geldi. 2 gül chat.
4 gül arkadaşlar.
2 tane gül yapın. Kızlar gül atar mısınız rica etsem?
4 gülümüz var mı canlar? 4 tane gül.
2 gül. Gölge hoş geldin, sefa getirdin. Gönlümün efendisi.
4 gülümüz var mı arkadaşlar? 4 tane.
2 tane gül. 2 tane gül.
Daha 2 tane gül alamıyorsun lan. Allah'ım var o şu. Ha?
Kız gül atsanız ya. Yasin hoş geldin, merhaba.
Bir tane gül alamıyorsun lan. Bir de artistleniyorsun lan.
Azra hoş geldin.
Havalanıyorsun lan.
Gül atın gül.
Oğlum bir de havalanıyorsun lan.
Sen,
Ha?
biz son bir gül yapamadık ya. Taflan hemşerim hoş geldin. Arkadaşlar 1K çöp 2K kulesi.
Para bizde, şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız.
Ne oldu menü? Geçemiyorsunuz bile. Boş yapıyorsunuz anca.
Para bizde. Arkadaşlar, para bizde, şöhret bizde arkadaşlar biliyorsunuz. Bir öne geçelim, yenelim şunları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir öne geçelim, şunları yenelim canlarım. Hadi yine arkadaşlar be. Yenilmeyelim kardeşlerim. Varsa imkanımız vurun şunların kafasına.
Değiliz değiliz.
Hadi chat. Diyorlu Bakan hoş geldin. Digorlu, Digorlu Bakan hoş geldin.
Evet. Adyalı bir tren atar.
Bağışlarsın kulum dersin.
Ne yapayım? Kafalarını şey mi dayayım atsınlar diye. Pırıl geldi. Pırıl Hanım. Pırıl pırıl. Çok güzel bir isimmiş Pırıl'a. Çocuğum olursa kızım olursa Pırıl koyacağım lan adını. Pırıl ne kadar güzel bir isim ya. Pırıl. Tertemiz, temiz demek yani. Temiz bir insan. Pırılcığım gelir misin aşkım? Ne kadar güzel ya Pırıl. Çok güzel bir isimmiş. Chat tıklayın abi. İzmirli hoş geldiniz.
Trabzonluyum ben. Turkuaz.
Para bizde şu. Ne oldu? Durgunlaştık arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Yeniliyoruz. Chat yeniliyoruz. Mola, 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 mola. At arası. Kapat, kapat, kapat. Kapat.